Kendine gel. Kendine gel. Sen buraya bunun için gelmedin. Bunun için geldin. Günaydın avukat bey. Kusura bakmayın, dün sizi arama fırsatım olmadı.
Hiç önemli değil Doruk Bey. Ben şimdi adliyeye geçmek üzereyim. Dün bahsettiğiniz delili bana yollarsanız üvey annenizle ilgili hemen düğmeye basabilirim.
Aslında dün gece pek planladığım gibi gitmedi.
Hı hı.
Babamı üvey annemden kurtaracak delil gözümün önünde ama ya benim biraz daha zamana ihtiyacım var. Şu resmi işleri birkaç gün sonraya bırakalım.
Peki.
Ben bugün yasal olmayan barışçıl yöntemlerle yalı için harekete geçtim bile.
Tamam, anlaşıldı.
Sabaha kadar gözümü kırpmadım ve sana hala ulaşamadım. Zeynep'in de telefonu hala kapalı. Ne yapmamı istiyorsun acaba? Doruk'u arayıp arkamdan ne işler çevirdiğini ona mı sorayım? Bak, kardeşlerin evde diye kalkıp kapına dayanmıyorum ama yeter artık. Mesajımı alır almaz ara beni.
Ne oluyor burada?
Delirdiniz herhalde. Ha? Ben çünkü tatile gideceğimi falan hatırlamıyorum.
Ee, kusura bakmayın Sitare Hanım. Ee, yani açıkçası ben Doruk Bey ne dediyse onu yapıyorum.
Doruk Bey. Ne demiş Doruk Bey?
Ee, şey, bu sabah erkenden arayıp sizin bugün yalıyı terk edeceğinizi söyledi.
Öyle mi? Öyle mi demiş? Siz gidin o gelsin o zaman. Gidin, gidin o gelsin o zaman. Bu ne ya? Bu ne terbiyesizlik ya? Bu ne terbiyesizlik? Ne terbiyesizlik? Al bana söyle. Yüzüme söyle.
İşte beklediğim telefon. Günaydın Sitare.
Sen hangi hakla, hangi hakla evde çalışanları benim üstüme salıyorsun?
Haklısın, biraz aceleye getirdim. Zaten toparlaman bir gün sürer. Neyse bugün kal ama yarın kapının önündesin.
Bu ne terbiyesizlik ya? Eğer babanın aklı yerinde olsaydı bu hakaretini çok ağır ödetirdi sana, biliyor musun? Çok ağır ödetirdi.
Peki babamın aklı başında olsaydı senin hakaretine ne yapardı? İstersen daha fazla yüz göz olmayalım. Babama ettiğin hakaretin bedelini kapalı kapılar ardında öde. E buna da evi bana bırakmakla başla.
Ne demek istiyorsun sen? Beni neyle tehdit ediyorsun sen şu anda?
İstersen buralara girmeyelim. Hem bak gidecek yerin de var. Yani yalıya yapışmanın bir anlamı yok. İkinci adresini bulmuşsun bile. Bence burada duralım. Daha fazla çirkinleşmeyelim. Ya da çirkinleşelim. Sen bilirsin. Kirli çamaşırlar dökülsün.
Elinde delil mi var? Onu mu demek istiyorsun bana?
İstersen bunu test et ve yalıda kalmaya devam et. Ya da hiç şansını zorlama. Yalıya veda et. Ama ben sana bu işin sonunu söyleyeyim mi Sitare? Her iki seçenekte de yalıda son gün.
Gün yalıda son gün.
Sorun bana ilk günden beri böcek muamelesi yapan şu adamın tüylerimi diken diken eden bakışlarına katlanmak. Bu adam benim işim. Sitare Hanım'a borcumu ödemek için işimi yapmak zorundayım. Hayır, hayır. Yapmadın Zeynep. Yapmadın, yapmadın. Ne olur yapmadın ya. Hayır yapmadım ya, hayır. Hadi ya ne olur açalım hadi. Hayır hadi. Ne yapacağım ben şimdi?
Pınar, Türkan Hanım'a ulaşabildin mi?
Buyurun Doruk Bey. Arıyorum ama sürekli meşgul. Alo.
Gidecek birazdan, yakalanacağız.
Pardon. Bir şey mi söylediniz Doruk Bey? Duyamadım.
Sen temizlik işini hallet, ben seni arayacağım.
Bu adam benim işim ve ben Sitare Hanım'a borcumu ödemek için işimi yapmak zorundayım.
Zeynep bak ben dün geceyle ilgili...
Ben çok utanıyorum. Gerçekten çok utanıyorum. Ben her şeyi mahvettim. Sitare Hanım, Sitare Hanım'ı sattım.
Zeynep.
Yok, rezil oldum. Kendimi de rezil ettim. Onları da rezil ettim. Ben ne diyeceğim Sitare Hanım'a? Ben ne yapacağım mesela? Ne diyeceğim?
Kimseye bir şey anlatmak, bir şey açıklamak zorunda değilsin. Seni zor durumda bırakacak hiçbir şey yapmayacağım. Biliyorum. Dün gece öğrendiklerimi Sitare'ye karşı kullanmamdan korkuyorsun. Haklısın da. Seve seve kullanırım. Ama yapmayacağım. Güven bana. Dün gece burada konuşulan her şey, yaşanan her şey sadece ikimizin arasında kalacak.
Eve gideyim mi? Ben eve gitmem lazım.
Bana bak. O dedenlere karşı, babaannenlere karşı ağzımız bir olacak, tamam mı?
Ay anne tamam ya. Ne kitledin sabah sabah?
Ya kızım ne yapayım? Yani gece geç geldi Zeynep, sabah da erkenden ajansın arabasına bindi gitti. Tamam bak iyice anladın beni değil mi?
Ay anne sen zaten sabahın köründe dedeme Zeynep şimdi çıktı numarası yapmadın mı? Niye kitliyorsun beni?
Ya kızım ben ne yapayım ya geceden beri? Akıl mı kaldı bende Allah aşkına?
Anne, ya biz Zeynep'i idare ediyoruz da sence gerçekten Sitare Hanım'ın yanında mı?
Ya ben evdekilere haber versem iyi olur aslında ya.
Benim telefonumdan ara istersen.
<laughs> Bir bilsem, ben ben bir bilsem de onun saçını başını bir yolsam.
Ya da boş ver ya.
Tamam, araba ileride.
Ya bir bilsem ben, ben bir bilsem zaten onun bir saçını başını yolacağım ben.
Ya ben ne diyeceğim evdekilere? Yani içtim sızdım. Ne, ben, benim dedemin yüreğine iner. Ne yapacağım ben ya?
Efendim Pınar Hanım. Ya ben geldim eve. Geldim. Ee, dün akşam misafirleri varmış Doruk Bey'in de. Mutfak biraz dağınık kalmış. Siz söyleyin ona, ben başlıyorum temizliğe. He. Tamam. Bütün gece gözüne uyku girmesin. Sonra da gel el alemin oğlunun pisliğini topla. Seninki can değil zaten Türkan. Bir seninki can değil. Allah'ım alacağın olsun senin Zeynep ya. Alacağın olsun.
Tövbe tövbe. Ay yok ya. Olmaz ya böyle şey. Tövbe tövbe. Bir tane değil ya bu kolyeden. Bin tane vardır be. Türkan sen de. Yok. Yok ya. Olmaz neyse.